Molly, ben sana bir şey soruyorum. Sen başka bir cevap veriyorsun. Söylesene hadi, akşam yemeğine neden gidemiyoruz?
Hayır, Kunal ve kızıyla yemeğe gitmek istemiyorum. Neden anlamıyorsun?
Ama neden Kunal ve kızıyla...
Hayır, neden inat ediyor anlamıyorum. Mişti!
Kunal mı? Molly, Kunal ve kızıyla yemeğe gitmek istemediğini söyledi. Demek istediğin bu. Kunal... Doktor Kunal Malhotra mı? Yani eski koca. Molly, çok özür dilerim. Pari'nin babasının o olduğunu aslında hiçbir şeyden haberim yoktu. Sana hiçbir zaman sormadım. Sen de bana hiçbir zaman anlatmadın. Çünkü geçmişindi. Ama anlıyorum. Gerçekten. Yemeğe gitmek istemiyorsan yemeği iptal ederiz. Gitmemize gerek yok. Ben Bay Malhotra'ya haber vereyim. Gelmeyeceğimizi söyleyeyim.
Hayır İşan. Sorun değil. Kunal'ın olmasıyla olmaması benim için aynı şey. Onun söyleyeceği hiçbir şeyin benim için önemi yok. Bir söz verdik, o yüzden gidelim. Onun varlığının bir önemi yok.
Madem öyle, gidelim. Ama cesur olduğunu göstermek için bunu yapma.
Geleceğim İşan. Gerçekten. Kunal... Kunal artık benim için önemli değil. O benim geçmişimde kaldı ve ben geçmişimi unutarak bugünü yaşamaya başladım. Hayatımda ona hiçbir yer yok. Hiçbir önemi yok.
Doktor amca gel hadi maytap patlatalım.
Baba lütfen hadi maytap patlatmaya gidelim.
Hayır kızım, geç kalıyoruz. Eve gidelim hadi.
Baba lütfen biraz daha. Biraz daha oynayacağız.
Kızım eve gideceğiz daha, geç kalıyoruz. Hadi gidelim.
Ama nasıl öylece gidebilirsiniz? Parayı yemeğe getireceğine söz vermiştin. Hala bir şey de yemedik. Lütfen amca, şu anda gidemezsiniz.
Evet baba, çok acıktım ben. Yemeğe gitmemiz gerek. Hep beraber gideceğimize söz vermiştin.
Kızım başka zaman gideriz. Şimdi eve gidelim. Gel.
Doktor Malhotra, çocuklara verilen sözlerden dönülmemelidir. Hem zaten kimseye verilen sözden dönülmemelidir. Ben asla sözümden dönmem. Gerisi size kalmış.
Bay Malhotra, çocuklar çok inat ediyor. Şöyle yapalım. Biz yemek için dışarı çıkalım. Hem yolda Bayan Malhotra'yı da alırız.
Hayır amca. Annem dışarı çıkamaz. O sadece benimle ve babamla yaşıyor. Değil mi baba? O gelmeyecek, biz gidelim.
Mişti, gidelim.
Pari?
Pa- Pari.
Gidelim mi? Evet, e, Bay Malhotra. Size ne ikram edebiliriz? Ne yersiniz?
Fark etmez. Size ne uyarsa.
Ben bakayım.
Pari. Bugün restorana geldik. Yaramazlık yok. Yemeğini de kendin yiyeceksin. Ben yedirmeyeceğim. Çatal bıçakla. Tamam mı?
Babam çok yemek yer. Annem yemek yapa yapa onu şımartmış. Öyle değil mi?
Nandini, ben sana en sevdiğim yemeklerin listesini vereyim.
Tabii. Nandini, sen onun vereceği listeyi görmezden gel, tamam mı? Çok hızlı kilo alıyor sonra.
Ha dostum, ben de çok yemek yerim. Restoran işletiyorum. Bugün büyüklerin yerine çocukları dinleyerek sipariş verelim.
Yaşasın!
Pari, bugün panipuri yiyelim. Sana meydan okuyorum. Ben daha çok yerim.
Kabul edilmiştir. Ama ben kazanacağım.
Hadi hadi gelin bakalım. Birinciyi sen yedin. Dikkat edin.
Ya benimki gelmedi ki.
Çok acı değil mi?
Hayır Mişti, panipuri olmaz. Boğazın ağrır sonra, hem onu yersen sonra nasıl yemek yiyeceksin? Olmaz.
Evet Pari. Bu senin için de geçerli. Panipuri yiyemezsin. Yarın bile olmaz, tamam mı?
O zaman yemek yemeyeceğim.
Ben de yemeyeceğim.
O zaman bir sorunumuz var. O zaman şöyle yapalım. İki kızımıza da kudret narı söyleyelim. Yanında da patlıcan.
Ben kudret narı yemem.
Ben de patlıcan yemem.
O zaman noodle ve makarna.
Yaşasın!
Yaşasın!
Yanında da dondurma.
İşan, aa, sen biryani seviyorsun, ondan söyleyelim. Buranınkini çok seviyordun değil mi? Aa, evet tabii, az yağlı. Hı?
Doktor emir verdi. Uygulamam gerek. Hem doktor o kadar güzel ki asla ona hayır diyemem. Bu arada doktor hanım, sonra dondurma yiyebilir miyim peki?
Önce biryani, az yağlı, sonra dondurma yersin.
Seni mutlu görmek bana huzur veriyor. İyi ki karşılaştık. Bir hayat arkadaşı bulmuşsun. Mutlusun. Bu benim için çok önemli. Ben sana hüzünden başka bir şey yaşatmadım. Çok üzgünüm Molly.
Karşılaşmamız iyi oldu. Varlığının artık benim için bir önemi olmadığını anlamış oldum. Bir noktada sen olmadan yaşayamayacağımı sanmıştım. Ama bugün iyi değil, çok iyi yaşayabileceğimi gördüm. Senin varlığınla yokluğun benim için hiç fark etmiyor Kunal.
İşan da onunla gitmiştir biliyorum. Eğer gittiyse o idare eder. Molly'e ne kadar da iyi bakıyor.
Anne, nasıl bir anneyim ben? Ben oğlumu görünce Molly'nin acılarını unuttum. O kadar heyecanlandım ki Molly'nin neler hissettiğini düşünemedim. Kızım benim. Çok üzgünüm, o kadar üzgünüm ki. Anne ben çok korkuyorum. İşan Kunal'ın fotoğrafını bile görmedi. İşan'ı geçtim, Mişti bile görmedi.
İşan akıllıdır kızım. Kunal'ı görünce nasıl davrandığımızı fark edip anlamıştır.
Ama anne o Nandini ve Molly ile alakalı hiçbir şey bilmiyor. Nasıl bir dostlukları olduğunu ve sonra ne hale geldiğini bilmiyor.
Evet.
Korkuyorum ben. Hem Mişti de yanlarında. Ya yanlışlıkla ağzından bir şey çıkar ve ters bir şey olursa?
Ben de çok korkuyorum. Aniden Molly ile Kunal karşı karşıya geldiler. Hem arada Mişti ile İşan var. Onlar Kunal'la ilgili hiçbir şey bilmiyor. Ah Yüce Tanrım. Sen her şeyi düzelt.
Evet Bay Malhotra, biraz sohbet edelim. Hayatınız nasıl? İşiniz nasıl?
Aa, biz aslında Hindistan'da değildik. Yakın zamanda döndük. Ve şey, geri dönmek çok güzel.
Aslında ev değiştirmek çok sıkıntılı bir durum. Özellikle çocuklar ve evin kadınları için. Örneğin Pari'nin okul kaydı ya da...
Şükürler olsun Pari'nin okul kaydında bir sorun çıkmadı. Okuluyla görüşmelerimiz çok iyi gitti. O yüzden kolayca kayıt yaptırdık.
Babam bana her şeyi öğretti. Beni okula çok güzel hazırladı.
O zaman Pari babasının perisi.
Ben annemin de gözdesiyim. Hem anneme çok benziyorum zaten. Aynı gözler, aynı gamzeler. Babam hep tıpatıp anneme benzediğimi söyler. Peri gibi.
Ne kadar güzel olmuşsun. Üzgünüm.
E, sorun değil, sorun değil.
Ben çok üzgünüm. Üstüne döküldü değil mi?
Teşekkürler.
Mişti? Babana yedirmedin ama. Biliyorsun onun en sevdiği dondurma bu.
Molly, sorun değil.
En sevdiğin dondurma ama.
Teşekkürler kızım.
Vay canına. Tüm yemekler bitmiş. Şimdi dondurmalar da bitecek. Bu masada iki fare mi var yoksa?
Biz fare değiliz. İkimiz en yakın arkadaşlarız. Hem Pari benim kız kardeşim.
İşte bu da Nandini. Arkadaşım değil, canımdır canım. Öz kardeşler nasılsa biz de öyleyiz.
Oh hayır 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 hayır. Sen benim kardeşim değilsin. Babam sadece benim. Onu kimseyle paylaşamam. O benim. O sadece benim babam. Tamam mı?
Mişti, hadi dondurmanı bitir hayatım, hadi. Eve de gideceğiz daha.
Ben arabayı çıkarmaya gidiyorum. Biraz uzağa park ettim. Birazdan dışarıda buluşuruz, tamam mı?
Tamam. Gidelim mi?
Gidelim, gidelim.
Çok, çok özür dilerim. Bir şeyin yok değil mi?
Mişti, balonlara bak.
Hadi gidip alalım. Anne balon. Balon anne.
Baba balon, baba balon, baba
Anne balon balon.
Mişti inat etme artık.
balon.
Hem sonra alırız, tamam mı?
Anne balon istiyorum ben. Anne balon, anne balon, balon, balon.
Mişti inat etme dedim artık lütfen.
Anne balon, balon, balon istiyorum.
Mişti!
Mişti! Mişti!
Pari burada bekle. Mişti!
Kunal'ın reddettiği, daha şimdiden inkar ettiği bir çocuğun sorumluluğunu neden ona vereyim ki söyleyin.
Mişti.
Kendi çocuğumla kendim ilgilenebilirim. Teşekkür ederim. Mişti? Mişti? Bir şeyin yok değil mi? Karşıya öyle geçilir mi? Ya bir şey olsaydı? Bizi çok korkuttun. Böyle karşıya geçilmez kızım.
Hey çılgın yaya. Oyuncu seni. Bizi çok korkuttun.
Üzgünüm baba, ben sadece balon istiyordum. Hiçbir şey göremedim.
Sorun değil. Ne kadar da yaramazsın.
Mişti, al bakalım, bu sana. Bir daha karşıdan karşıya böyle geçme, tamam mı? Pari?
Kunal, teşekkürler.
Bugün kurtarmaya çalıştığın kızı daha o doğmadan önce bir yalan olarak etiketlediğinin farkında bile değilsin. Mişti'nin öz kızın olduğu gerçeğini öğrenmeyi bile hak etmiyorsun Kunal.
Gidelim mi?
Hoşça kal Pari.
Gel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.